Ne? Tanu abla ne? Tanu ne? Söylesene Ahana, ne oldu? Lütfen anlat bana. Ne oldu?
Tanuca.
Evet. Ya,
Tanuca, Tanu ablam benim.
tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Ağlamayı bırak, tamam mı? Sakin ol. Tamam mı?
Biliyor musun, Tanuca'yla konuşurken o kadar çok şey söyledi ki onları sadece ben ve Tanu ablam biliyorduk. Başka kimse bilemezdi. Onları nereden bilebilir? Çünkü o Tanu ablam. Hepsini biliyor. O yüzden
Hayır. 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 Hayır Ahana, hayır.
o Tanuca değil.
Şşş, sessiz ol, tamam mı? Tanu abla değil. Çünkü Tanuca, Tanu abla olamaz. Lütfen. Hayır, lütfen.
Neden ne dediğimi anlamıyorsun? Sana Tanu abla olduğunu söylüyorum. Söyle. Söyle bana. Eğer o Tanuca'ysa o zaman bütün bunları nasıl bilebilir? Ayrıca Rishi ve Neha evlenirken Tanu ablamın çok ağladığını da biliyor. Nasıl bilebilir? Söylesene, o nereden bilsin? Bunu ona kim anlatmış olabilir ha?
Ben anlattım.
Babaanne.
Evet, ben anlattım. Hatırlıyor musun? Tanuca evimize geldiğinde ilk kez yüzü değişmeden önce çok iyi arkadaş olmuştuk. Hatırlıyorsun değil mi? Onunla sık sık Rishi ve Tanu hakkında konuşurdum. Ona her şeyi anlattım. Ona Rishi ve Tanu'nun aşkından da bahsettim. Belki de anlattıklarımı anlatmıştır. Sen de onu Tanu ablan sanmışsın kızım. Bak, hem Tanu'yu hem de Tanuca'yı seviyorsun. Bu yüzden Tanu ablanı Tanuca'da arıyorsun. Evet, bazı şeyleri Tanuca söylemiştir. Bazılarını da sen öyle anlamak istemişsindir.
Hayır. Kimse ne dediğimi anlamaya çalışmıyor.
Ahana, Ahana beni dinle. Beni dinle bak, bak.
Beni dinlemiyorsun.
Herkes ne dediğini anlıyor. Bak Tanu ablayı çok sevdiğini biliyorum. Tanuca'yı da çok seviyorsun. Ama lütfen sessiz ol. Bak ikisini karıştırma. Tamam mı? Lütfen Tanu ve Tanuca'yı karıştırma artık. Onlar farklı. Onlar aynı kişi değil. Lütfen yapma bunu Ahana. Olur mu? Lütfen. Yeter artık.
Hadi acele edin, Abhishek'in ailesi bekliyor olmalı. Çabuk gelin. Umarım Rishi'ye destek olarak geldiğimizi hatırlıyorsunuzdur. Peki ne yapacağız?
Şşş.
Ha?
Evet, evet, evet hatırlıyoruz. Ahana gülümse, gülümse, gülümse. İşte bu. Bak herkes burada. Benim için gülümse, benim için. Tamam mı? Tamam gülümse hadi gel.
Hadi hadi hadi.
Mayra, Mayra. Abimle konuşmam gerekiyor.
Tanrım, işte geliyor. Onunla konuşamazsam her şey alt üst olacak. Önce tören var, sonra düğün. Hayır, hayır, hayır. Yapmalıyım. İşi yapabileceğimi söyledi. Evet, evet, yapabilirim. Evet, yapabilirim. Abi, aslında seninle şeyi konuşmak istiyorum da ben...
Neden bu kadar gerginsin?
Evet. Seninle bir şey konuşmam lazım. Biliyor musun, bir arkadaşım var. Bana çok kırıldı.
Arkadaşın neden kırıldı ki?
Aslında ben ona düğünü haber vermeyi unuttum. Şimdi haber verince de çok üzüldü.
O zaman neden daha önce söylemedin?
Aslında fotoğrafa bakınca üzüldü. Senin fotoğrafına.
Benim fotoğrafım mı? Neden? Fotoğrafta çok mu kötü görünüyorum?
Ha, hayır, hayır. Abi sen en yakışıklısısın. Hatta arkadaşım senin çok yakışıklı olduğunu düşünmüş. Çok yakışıklı dedi <laughs> ve sana aşık olmuş.
Aa, bu çok hoş. Arkadaşın ağzının tadını biliyormuş. Ve ilk görüşte aşk için teşekkür ederim ama söyle ona kusura bakmasın.
He?
Nişanlıyım ve evleneceğim.
En azından tamamını dinle. Hemen yarıda kestin. Tamamını dinle bir.
Tamam.
Ona gösterdiğim fotoğraf, o fotoğrafta Tanuca da yanındaydı.
Tamam.
Ve fotoğrafa bakarak ne dedi biliyor musun? O çok yakışıklı. Her kızı elde edebilir. Demek istediğim dünyanın en güzel, en muhteşem kızını elde edebilir. Bunlar benim değil, onun sözleri.
Kapa çeneni.
Bir sürü kız abinin peşinden koşuyordur dedi. O zaman neden bu tipsizle evlenmek istiyor dedi. O dedi, ben demedim.
Bak bence bu arkadaşınla konuşmayı bırak. Belli ki Tanuca'nın benim için ne anlama geldiğini bilmiyor.
Anlıyorum abi. Ama Natasha, yani Natasha da var. Arkadaşım diyor ki kardeşinin evleneceği kızın, ki ben seninle aynı fikirdeyim, zaten bir çocuğu var. Yani hiç, yani demek istediğim tüm bunları nasıl söyleyeceğimi bile bilmiyorum. Umarım ne yapmaya çalıştığımı anlamışsın.
Ben anlıyorum Mayra ama belli ki sen anlamıyorsun. Bence sen ve arkadaşın ikiniz de delisiniz. Biliyor musun? Ben her şeyden önce Natasha'yı sevdim. Tanuca'yı daha sonra sevdim. Beni dinle.
Ama abi...
Bak Mayra, sana söz veriyorum. Tanuca ile evlenmezsem hayatım boyunca kimseyle evlenmeyeceğim. Bu konuda ciddiyim. Çok ciddiyim.
Tamam. Anladım. Aa, efendim? Galiba biri beni çağırıyor. Hemen döneceğim.
Bunun nesi var?
Neden ona öyle bakıyorsun?
Eskiden tüm dünyanın deli olduğunu düşünürdüm. Şimdi düşünüyorum da Mayra da onlardan biriymiş meğerse.
Hey, çünkü aşık oldu.
Ne? Delirdin mi sen? Sen de gidip onun tarafına katılsana. Kime aşık olmuş? Ne aşkı?
Evet, Rishi'ye aşık oldu.
Bak Rohit, kapa çeneni. Anladın mı?
İnan bana Rishi'ye aşık olmuş.
Kapa çeneni.
Rishi'ye aşık oldu diyorum. Bu kadarı da fazla.
Üzerime yemin et. Ve benim Tanu ablam olmadığını söyle. Ve bak, eğer yalan söylersen bu kardeşin ölür.
Ben eğer Ahana'ya Tanu'nun aşkı olduğumu söylersem o zaman beni ve Rishi'yi yeniden bir araya getirir. Yeniden birleşmemizi isteyen tek kişi o. Biz nasıl bir araya geliriz ama? Artık tekrar bir araya gelemeyiz. <laughs> Hayır, hayır. Dinle.
Aşkın dönüşüne inanır mısın? Rishi. Neyse.
Adımı söyledi, sonra gitti. Nesi var onun? Neden böyle yapıyor?
Neden bugün Rishi'den uzaklaşmaktan korkuyorum ki? Seni sadece ona doğru gidiyormuşum gibi hissediyorum.
Bana seslendin, adımı söyledin.
Evet. Sana bir şey vermek istiyordum.
Evet.
Telefonun tuvalet masasının üzerindeydi.
Evet. <clears throat> Eşem bırakmıştım. Baksana, sana ait olan sana geri dönüyor. Her neyse, sana daha önce defalarca söyledim. Neyse, neden ağladığını sormadığımı düşünüyor olmalısın. Yani kalbim neden ağlıyorsun diye sormadı. Burada kalbim çok acıyor. Canımı yakıyor. Sanki sevdiğim birini kaybediyormuşum gibi. Sevdiğin biri çok uzağa gidiyormuş. Sanki aşkın sona ermiş gibi. Sanki her şey sona eriyor gibi. Ben senden uzaklaşıyorum. Sen de benden. Ama öyle bir şey olmayacak. Evet. Daha önce de defalarca söyledim. Milyonlarca kez seni sevdiğimi söyledim ve sen de beni seviyorsun, değil mi? Sana söylemediğim bir şey var. Sana söylersem deli olduğumu düşünürsün diye korktum.
Hiç kimse bizi ayıramaz. Kimse seni benden alamaz. Hiç kimse. Çünkü sen benimsin, sen benimsin canım. Kalbim benim. Ruhun, her şeyin, her şeyin benim. Ve bu şey içimize düşen yıldırım. Neden oluyor biliyor musun? Her zaman hissetmiyorum ama bazen çarptığında çok sert çarpıyor. Çünkü kalbin ve ruhun beni beklediğinde ve ben gelip sana dokunduğumda işte o zaman bu çoku hissediyorsun. Sen de benim gibi. Ve bazen öyle oluyor ki beni çok özlüyorsun. Kalbinde beni hissediyorsun. Aşkımızı hissediyorsun. İşte o zaman bu yıldırım sana çarpıyor. Nasıl hissettiğimizi anladın mı? Bu benim yaşadığım şey. Sen de bunu yaşıyorsun işte. Öyleyse söyle bana, bugün bana söylemek istediğin şey ne? Söyle bana. Boğazına takılan şey ne? Dudaklarından dökülsün. Dilinin ucunda biliyorum. Söyle hadi. Söyle, seni yargılamayacağım, söyle.
Geldiğin iyi oldu.
Geleli çok oldu.
Teyze.
Ben yeni gelmedim ki Tanuca. Seni almaya geldim. Kınayı yakacak kız birazdan gelir. Benimle gel.
Baba, gel birlikte anneme gidelim hadi.
Tamam. Gel hadi.
Baba, bak annem çok güzel görünüyor değil mi?
Evet prenses, annen çok güzel görünüyor ama annen her zaman güzeldir. Öyle değil mi?
Bay Yakışıklı onun her gün güzel göründüğünü söylüyor. Bugün sen de söyledin. Sen bir taklitçisin baba.
Taklitçi mi?
Bay Yakışıklı. Benimle oynamaya gelmiştin hani.
Rishi!
Ama sen annemle meşgulsün.
Prenses, oynamak istiyorsan gel babanla oyna. Hadi oynamaya gidelim.
Bu tuhaf durumlar, bu tuhaf şeyler, tuhaf bağlar. Hiçbir şey anlayamıyorum. Affedersin.
Rishi.
Tanuca, bugün çok mutlu olmalısın. Abişek gibi yakışıklı bir adamla evleniyorsun. Hı?
Biz ondan daha mutlu hissediyoruz. Asıl mutlu olan biziz diyebilirim. Sonuçta Tanuca bizim gelinimiz olacak.
Evet, kesinlikle, evet. Çünkü kaderiniz bizimkini de belirliyor.
Rishi nereye gitti?
Rishi, şimdi ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Ne yapacağımı anlamıyorum. Her şeyi denedim. Sana söyledim, ona söyledim. Bir ekip bile kurdum. Neyse, teşekkür ederim. Seni de çok uğraştırdım.
Çok üzgünüm Rishi. Ben gerçekten...
Gerçekten denedin, çok denedin. Bunu gerçekten takdir ediyorum. Sen gerçek bir film yıldızısın.
Merak etme, her şey düzelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.